Adıyaman merkezdeyiz. Günaydın. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk. Burası Bayanlar ve Engelliler Çarşısı. Belediye bir yer yapmış. Onun on tane dükkanını bayanlara, geri kalanını da engelli vatandaşlarımıza vermiş. Valla darısı diğer belediyelerin başına. Yani belediye hizmetleri tabii ki mühim. Hani ne bileyim işte kanalizasyondur, parktır, bahçedir, tabii ki yeşil alandır yapılacak ama böyle bir uygulamayı görünce insanın da hoşuna gidiyor. Bebek yapımını görünce de biz dayanamıyoruz. Günaydın efendim. Lütfen rahatsız olmayın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Lütfen rahatsız olmayın. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çarşıyı gördük, daha iyi olduk. Ne zaman kuruldu bu çarşı?
Evet. Bu çarşı yaklaşık altı aydır kuruldu.
Ha, yeni yani.
Yeni, ilk açan kişiler arasında biriyim. Ee, ben de on yıldan beri kendi evimde böyle ev eksenli Adıyaman'ın yöresel kıyafeti folklorik besi bebeklerini yapıyordum.
Besi bebekleri.
Bebe, besi bebeklerini. Besi de benim anneannemin ismi. Anneannem beni büyüttü. O vefat ettikten sonra amacım onu bütün dünyaya tanıtmak.
Bu anneannenizin yaptığı bebekler mi?
Yok, anneannem böyle yöresel giyiniyordu. Ee,
Siz anneannenizden özendiniz yani.
tabii ki, tabii ki yani yöresel giyinmesinde artı bir de e, Adıyaman'da kıyafet kültürü yok oluyor. Bu anlamda geçmişle gelecek arasında da bir köprü kurmaya çalışıyorum. Ki Zahide Durmaz.
İsim efendim sizin? Zahide Hanım.
Evet.
Yaş kaç efendim?
yirmi yedi.
Evli bekar sorulmaz ama.
Bekar.
Bekar.
Aha.
Bebeklerden fırsat olmadı izdivaca.
Ee, etkisi var ama e, ben istemedim şu ana kadar.
Yoksa gelen giden oluyor da.
Elbette. Elbette.
Hayırdır? Bir gün buradan beyaz atlı biri mi geçecek?
Ya öyle bir e, beklentim yok tabii ki ama kısmet bakalım.
Peki Adıyaman'da zor mu oldu? Yani bir iş yeriniz var sonuçta, bir işiniz var. Hani çalışan kadın olunca
E, Adıyaman'da zor aslında. Yani e, ulaşması kolay olan bir şey değil Adıyaman'da çalışmak, bayan olarak çalışmak. E, ancak on yıldan beri Adıyaman'daki kadınlara örnek e, olacak şekilde çalışıyorum. E, gerek sivil toplum örgütümüz Akat Anadolu Kadınlar Derneği'nin öncülüğünde, e, gerekse de yapmış olduğum girişimciler, girişimlerde ailemin bana vermiş olduğu desteklerden dolayı benden örnek alıp da e, işine başlayan birçok kadın var. Ki buradaki kadınlarımızın birçoğu da o şekilde, yani benim tavsiyelerim üzerine başladı.
evli olanlar var mı?
Tabii ki evli olanlar da var. E,
Beyleri demiyorlar mı? Bir iş açıyorsun başımıza.
e, beyleri ilk etapta tabii ki kızıyorlar ama e, beni örnek olarak gösterdiklerinde onların fikirleri de değişiyor.
Onun koca yok ki başında. O ister dükkanını açar ister açmaz demiyor mudur acaba adamlar?
E, diyorlar, demiyorlar değil ama yine de bizi yenemiyorlar.
Demiyorlar.
Yenemiyorlar.
Hafif bir feminist hava sezinliyorum ama
Değil aslında. Siz erkek olarak öyle düşünebilirsiniz ama değil.
tabii bizim bazı kazma yaklaşımlarımız
Besi bebek olarak Cindy rakibi, e, Cindy bebekleri kendime rakip görüyorum.
Görmeyin, Cindy bebekte ne var?
E,
O artık şey olmuş yani.
e, onlar evet ama çocuklarımız e, şu an e, Cindy bebeklerden, Barbie bebeklerden kültürümüzü tanıyamaz haldeler. Bu anlamda e, e, kültürümüzün en iyi tanıtabilmesi için e, Besi bebekleri de e, dünya çapında bir yer edinmesi lazım. Bu anlamda e, anneannemin ismini taşıyan besi bebek nokta com sitesinde açtık. Dünyaya hitap etmeye başladık.
Cindy'yi yener inşallah diyeyim ben.
E, yenecek kesinlikle.
Besi bebek.
Kesinlikle yenecek.
Cindy pek bizim kültürümüz değil galiba hafiften.
Değil tabii ki.
Bir de onun bir erkek arkadaşı var galiba Cindy'nin.
Doğrudur.
Neydi bilmiyorum şimdi ismini de.
Ben de bilmiyorum, çok ilgi alanım olmadığı için.
Bilen bilir.
Evet.
Besi bebeğinin bir arkadaşı var mı? Erkek arkadaşı.
Ee, Besi Bebeğin erkek arkadaşı Abzerem'i var.
Adıyaman'da Abuzer.
Şu şekilde göstereyim. Ee, bunlar da e, daha çok ben Besi bebekleri yapıyorum ama isteyen müşterilerimize de Abzeremi'leri hazırlıyoruz tabii ki. Zaten internet sitemizde Abzeremi'nin hikayesini, Besi Bebeğin hikayesini e, e, Adıyaman'ın hemen hemen bütün evlerinde muhakkak Abuzer isminde bir erkek e, yaşar.
Neymiş Abuzer Emmi'nin hikayesi?
Bu benim ailemde de vardır, işte komşumun ailesinde de vardır, karşı komşumda da vardır. Her, her yerde e, Abuzer Emmi var.
Bu mudur hikayesi Abuzer Emmi'nin?
E, tabii ki bu değil. E, Abuzer Emmi aynı zamanda Adıyaman'da çok çalışan, özellikle e, kırsalda, dağda odun taşıyan insanlar daha çoktur Abuzer Emmi olarak. Aynı zamanda bizim yöre kıyafetimizin de e, farklı e, şeyleri de var. Nasıl söyleyeyim? İşte baş bağlamasının böyle kalın olması, geçmişte kadınlarımızın sinüzit olmamasına, baş ağrılarının olmamasına, e, şu bel kuşağının olması, bel fıtıklarına ve kadınlar doğumdan sonra göbeğinin olmaması için bel kuşağı kullanılmış. E, kat kat üst üste giyinmişim, belki dikkatinizi çekti. Bu e, hem yazın olur hem kışın olur. E, yazın serin tutar bu kıyafetler, kışın sıcak tutar. E, bu şekilde.
Öyle heybeden değil, hepsinin bir anlamı vardır.
Elbette ki.
Konuşur mu sizin bebekleriniz?
E, bebeklerimle her zaman konuşuyorum. E, çünkü onlar benim anneannemden bana kalan tek hatıra diyebilirim. E, bu anlamda e, onları dünyaya tanıtırken her birinin ismini farklı bir şekilde işte Sefe, Hefe, Zeze, Zine vesaire şeklinde yerel isimler koyarak, hepsinin hikayesini de sunarak müşterilerimize, vatandaşlarımıza ve bütün e, dünyaya sunmaya çalışıyorum.
Ayrılırken ağladığınız oldu mu bir bebek?
Olmadı ama e, niye olmadı? Çünkü e, onları gönderirken büyük sevinç ve şevkle gönderiyorum ki insanlar onu tanısın diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.